Evet, merhabalar. Şimdi geçen haftaki eğitimden sonra video çekeceğimi söylemiştim. Videomuzu hazırlıyoruz şimdi. Bir değişiklik var bir menüde. Normal alınan sipariş fişi söylemiştim size. Kombine alınan sipariş fişi olacak kullanacağımız şey. Yeri geldiği zaman detayını anlatacağım zaten şimdi size. Hemen başlayalım biz. İlk yaptığımız hareket cari hesap tanıtım kartıydı bildiğiniz üzere. Burada 340'lı hesabını oluşturuyoruz öncelikle. 340 11 sabit zaten hepsi için. 63 Mevlana içindi. Daha sonra nokta deyip adamın ismi neyse artık. Mesela ben kendiminkini yapacağım şimdi. Yasin diye Y ile başlatıp yıldız'a basıp şuna basarsak ya da F10'a basarsak aynı şey oluyor. Zaten burada şeyler çıktı. Birden başlamış. 5, 6, 7, 8, 9, 13. Burada alt I yapıyoruz. Alt I yapınca bir sonrakine geçiyor. Buradan da yazıyorum ben. Tarihini de yazıyorum. İşte 09 09 2016 gibi. Kopyalayacağım bunu sonra. Burada da oluşturmak için direkt. Bunu da aynı kod yapıyorum. Üstteki kodun aynısı. Buraya da geliyorum, yazıyorum. Sonra geliyorum buradan. Sakla diyorum. Evet, kaydedebilirsin diye çıkıyor. Sonra da ESC ile çıkıyorum. Enter'la geçiyorum burayı. Buraları geçiyorum. Buralarda bir işimiz yok bizim. Vergi dairesi, şirketler için vergi dairesi yazabilirsiniz. Vergi numarası ya da TC kimlik numarası. Adamın TC kimlik numarasını yazıyorsunuz. İşte. Daha sonra Enter'la yine geçiyorsunuz alanları. E-mail adresi ne gerek yok. Cep telefon numarası işte böyle 530 173 62 82. Bu şekilde carimizi oluşturuyoruz ve sakla diyoruz. Ona istiyor. Kaydediyoruz ve çıkarız. Burada işimiz bitti. Aslında şöyle bir durum var. Şimdi 340'lı bir cari oluşturduk. 120'li de bir cari oluşturmamız gerekiyor. Aynı adama sipariş verileceği için faturasını onunla kesmeniz gerekecek. Şu 340'ını oluşturduk. Buna şu şekilde 120'lisini oluşturabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim. Yine benzer kayıt oluştur deyip şurasını 120 yapıp bu şekilde Enter'la gelip bir de buraya 120 oluşturacağız. Direkt zaten şey diyecek. Böyle bir kayıt bulma hesabı aç. Geleceğim. Yine buraya kaydetmiştim. Daha önce kopyala yapmıştım ismini adamın. Kaydet diyorum. Kaydettim. 120'li carisini de aynı anda açmış oldum buraya. Buradaki bilgiler zaten aynı. Benzer kayıt yaptığım için buradaki bilgilerimiz aynı. Yine sakla diyoruz. Evet diyoruz. Adamın hem 340'lı hem de 120'li carisini oluşturmuş olduk. Şu anda. Şu an oluştu. İkisi de hatta yine parayı, gelen parayı 340'a işleyeceğiz. Niye iki hesap oluşturdun diye sorabilirsiniz. O gün değinmedik buna, bu sonradan çıkan bir şey. 340'a aldığımız parayı işliyoruz. Avansı. Siparişi ve faturasını 120'ye kesmemiz gerekiyor. Ondan dolayı böyle bir şey yaptık. Bilginiz olsun. 340'ı ve 120'yi aynı anda oluşturmuş olduk. Şimdiki adımımız şu. Adamdan tahsilat yapacağız. Adama tahsilat makbuzu keseceğiz sonuçta. Açıyoruz tahsilat. Bu arada şu evrak kısımlarını ben hallettim. Mevlana'nınki M ile Kadıköy'ünki Kat'la falan başlıyor. İlk üç harfiyle başlıyor. Bilgileriniz olsun. Bu şekilde. Bugün aldım parayı mesela. 22.03. Cari hesap. Deminki oluşturduğum cari hesabı oluşturacağım. Parayı 340'a işliyordum. 11 63 deyip Y deyip yıldız yaparsam Y ile başlayanları gösterecek bana. 340 şuraya işliyorum. Bunu oluşturmuştum. Oluşturdum. Ne aldık? Nakit mi? Kredi kartı aldık. Şuraya otomatik getireceğiz kredi kartını. Şu anlık seçelim. Bu ekran çıkıyor ikinci. Bunu ESC ile direkt ya da şuradan direkt çıkabilirsiniz. Enter'la geçiyorsunuz burayı. Vade bugünün vadesi. Buradan bankayı seçiyorsunuz. Vakıflar Bankası. Ne kadar tahsilat yaptım? İşte ne kadar yaptıysanız oraya. Ekstra burada açıklama yazmanız gerekiyorsa yazıyorsunuz. Projeyi de proje kavramımız var. Proje şöyle gelecek. Buradan arasından seçeceksiniz. Kim? Bütün herkese oluşturuldu burada projeler. Gördüğünüz üzere. Herkes kendi projesini seçecek. Burada Mevlana ile çalışıyoruz. Biz Mevlana'yı seçiyorum ben. Burada bitti işim. Kaydediyorum. Siz kaydettikten sonra adamın cari hesabına işlenmiş oldu bu para. Bu hesabın, bu paranın kontrolü vardı bir de. Hemen kontrol edelim. Sağlıklı bir şekilde işlemiş miyiz paramızı diye.
63 Y nokta yıldız ve şeydi. Şuydu. Bunu işlemiştik. Yasin'e. Hemen geliyoruz. Enter'la şey yapıyoruz ya da şuradan bu tuşa basıyoruz F5. Bakın işlediğimiz evrak numarası 100 lira işlemiştim. Müşteri kredi kartıyla gelmiş buraya. İşlenmiş para. Bunlar önemli değil çok. Şuradaki kısım sizin için önemli. Adamın parası işlenmiş. Şimdi ne yapıyorum? Adamın siparişini de hemen geçiyoruz. Adam ne istediyse hemen geçiyoruz siparişini. Hani daha sonradan değişiklik olursa adamın siparişine gidip bakabilirsiniz. Siparişini geçme kısmına geliyorum ben. Şimdi normalde size normal alınan sipariş fişini göstermiştim o gün. Bunda da ufak bir değişiklik oldu. Kombine alınan normal sipariş fişini kullanacağız. Şundan dolayı bunu kullanıyoruz. Şu bilgilerimizi girelim. Öncelikle. Şimdi burada iş değişiyor. Şöyle oluyor. Buradaki carisi 120 olacak. Demin 340'ı falan kullandık ya parayı. Siparişi geçerken 120'li carisine geçiyoruz. 3 Y yıldız F10 ya da buraya tıklıyoruz. Şu arkadaştı. Yasin'di. Projesini yine seçiyoruz. Projenin kodlarını ezberlersiniz zaten. 1163. Bunu sabit yaptık. Diğerleri için 64-65 diye gidiyor. Sorumluluk merkezi önemli değil. Ödeme planı peşin oldu zaten. Depo 63. Herkes kendi deposunu seçiyor. Burada 63 seçiyorum ben. Hepsinin isminde yazıyor zaten. Teslim tarihi. Bu sipariş ne zaman teslim olsun kısmı. Şöyle. Düğün mesela ayın 10'unda. Hangi gün teslim olacak bu? Aynı gün mü teslim olacak? Aynı gün teslim olacaksa aynı günü yazıyorsunuz. Bir gün önce teslim olacaksa bir gün öncesini yazıyorsunuz. Bilginiz olsun. Ben şimdi bu videoyu mail attıktan sonra size bana maille bunların sorularınızı geri dönüş yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi geldik ürün kısmına. Sipariş geçiyoruz. Burada kombine normal alınan sipariş fişini kullanmamızın sebebi de bu zaten. Şu cinsi kısmı geldi buraya. Cinsten stok ya da hizmet seçebiliyoruz. Biz stok ve hizmetle çalışacağız zaten. Stoklarımızı seçiyoruz önce. Neydi bizim stoklarımız? Şu size özel şeyler, ürünlerdi. Buradan seçeceğiz. Meyve suyu seçiyorum. 1 litrelik meyve suyu. Depo 63, vergi zaten sabit 8. Ne kadar? 500 kişilik meyve suyu mesela. Birim fiyatı ne bunun? 1 litrenin. Ona göre birim fiyatını siz yazacaksınız elle burada. Ben 1 yazdım şimdilik. Ondan sonra İstediğimiz kadar satır ekleyebiliyoruz. Yaş dilim pasta diyorum ben. İşte yine aynı depo. 500 adet. İşte bu da 1.5 TL olsun. Ona göre. Sonra burada ne yaptım ben? Başka tulumba tatlısı falan bir şeyler. Bardak su dedim. Bu da 500 adet. Ne kadar? İşte 0.25 kuruş mesela. Siz o rakamları öğrenirsiniz. Neyse bunlar tamamlandı. Ürünler bunlar. Bir de buraya şey eklememiz gerekiyor. Salon kirası. Salon kirasını da şöyle yapıyoruz. Şuraya 600 yazdığımız zaman zaten direkt çıkacaktır. 600 yıldız yazdığımız zaman burada salon, düğün salonu bunu göreceksiniz. 600 nokta düğün salonu yazıyor zaten. Bunu seçeceksiniz. 63 nolu depo. O da 8. Ondan sonra bu da bir miktar. Burada şöyle bir durum var. Şu fiyatları gördüğünüzde ara toplam kısmı var ya 1375. İşte bu kısmı geriye ne kaldı? 5000 liraydı mesela bu düğün. 5000 liradan ben bunu çıkartıyorum. 1375'i ne kadar? 3625. 3625 şeye kalıyor. Salon kirasına kalıyor. Ama bu ne oldu? KDV hesapladı. KDV hesaplayınca ne yapıyorduk? Biz burada şöyle bir şey yapıyorduk. Burada ne yapıyorduk? Herhangi bir satırda Ctrl V deyip tüm evrak diyorduk. Pardon. Şöyle bir durum var. Burada birim fiyat ve tutarı göstermeyecektik zaten. Bunu faturada anlatacağım size. Ben birim fiyatlara girdim ama şimdi onları ben kaldırayım. Onlar sizin işinizi bozmasın. Faturada onlarla uğraşacaksınız birazcık. Tutar kısmını da kaldırayım. Kaldırdık. Adet kısmını, birim kısmını da.
Kaldırıyorum. Bu şekilde olacak. Zaten hani başka alanlar çıksa bile karşınıza şunları doldurmanız yeterli sizin için. Bu şekilde giriyoruz. Düğün salonu kiralama bedelimiz eklenmiş oldu. Yani o gün anlattığımızdan farklı olarak şöyle böyle bir durum var sadece. Sakla diyoruz. Tamam. Siparişimiz hazır. Şimdi siparişi oluşturduk. Şimdi siparişimiz kaydolmuş mu güzelce ona bakalım bir de. Kontrolüne gelelim. Açık siparişler diyoruz. Burada farklı siparişler de görünüyor tabi de. Sizin siparişiniz tarihi itibariyle görünecek burada. Hemen şuradan tarih kısıtı yazın isterseniz. 03 deyince burada diğer siparişleri de görebiliyorsunuz. Şurada en üstte şey neymiş? Mevlana. Burada görünüyor. Gördüğünüz üzere. Bunu kapatıyorum. Kontrolümüzü gerçekleştirdik. Şimdi düğün gününe geliyoruz. Düğün günü geldi. Adamdan şey yaptık. Paranın kalanını aldık. Yine buradan aynı şekilde tahsilatını yapıyorsunuz. Daha önce yapmıştınız. Bu evren kullanımını göstermiştik. Tekrar giriyorum ben. Tabi sizin gösterdiğim yöntemle gireyim tekrar. 340 11 63 Y, büyük harfle bunları girelim. Y yıldız deyip 340'da bunu seçiyoruz, buluyoruz. Ne geldi? Yine kredi kartıyla seçiyorsunuz. Çekiyorsunuz. Buna çıkıyorduk bundan. SC ile direkt. Banka kodunu seçiyorsunuz. Buraya Mevlana geri ne kaldı? 5000 liralık düğünde 100 lira ödemişti. 4900 kaldı. Onu da geliyorum buraya giriyorum. Proje kodunda 1163 seçiyorum. Mevlana olduğu için diğerleri başka proje seçecek. Diyorum, kaydediyorum. Adamın bütün para işlemi bitmiş oldu. Devam dedim. Şimdi satış faturasına gelebiliriz artık. Düğün bitti. Adam gidiyor. Faturasını alacak. Bu şekilde yapıyoruz. Burada evrağın serisini orada sizin faturalarınızda ne yazıyorsa Onu ekleyin. Şöyle yapalım hatta, onun mev kalsın burada. O seriniz A'dır muhtemelen. A deyip buraya da o yandaki matbaa evraktaki kırmızı oluyor genelde. O şey rakamı yazın. Faturanın evrağın üstündeki rakamı yazın. Ben şimdi böyle geçiyorum şimdilik. Normal fatura, açık hesap diyoruz. Yurt içi ticaret, bunları geçiyoruz. Yine geliyoruz adamın şeyine. Bu 120'sini açmıştık ya. Bak 340 ve 120 çalışıyor. Burada kafanız karışmasın. Sipariş ve faturada 120 çalışacak. Para alımlarında 340 çalışacak. Şimdi fatura olduğu için bu 120'sini seçiyorum. 120 11 63 Y yıldız F10 diyorum. Bunu seçiyorum. Devam ediyorum. Ödemeyi peşin geçiyorum. Kasayı geçiyorum. Depo 63. Kendi deposunu seçiyor. Mevlana Düğün Salonu yazacak orada, onları kontrol edin. Projeyi 11 63 seçiyorum. Mevlana olduğu için tekrar geliyorum buraya. Satıra geldiğim zaman geliyorum F8 tuşuna basıyorum. F8 tuşuna bastığımda olan siparişi buraya çağıracağım. Tıklıyorum buraya. Satır bazında geldi zaten sipariş. Enter diyorum buraya. Daha önce girmiş olduğum sipariş buraya geldi. Birim fiyatları elle yazıyorsunuz şimdi burada. Yazdıktan sonra F8 ile siparişimizi çağırıyorduk. Çağırıyoruz siparişimizi. Burada birim fiyatları elle giriyorsunuz. Bunları liste şeklinde de getireceğiz ileride. Şu daha yemekler oluşmamış ve yemeklerden sonra o da gelecek. Ne yaptık buraya biz? Şu satır mesela 0 ya, daha şimdi girmedik fiyatını. Baktık ürünlerin fiyatı ne kadar yaptı? 1375 lira. Şurası KDV hariç kısmına bakıyoruz. 1375 liraya bu düğün 5000 lira olduğunu varsayıyorum. 1375'i çıkartıyorum buradan. 5000 eksi 1375 ne kadar kalıyor? 3625. Buraya da 3625 kalacak. Hani KDV hariç kısımdan bahsediyorum. Ne oldu? 5000 lira oldu. Yalnız KDV dahil kısım bu. 400 lirayı gömeceğiz içeri. Nasıl yapıyorduk bunu? Ctrl G'ye basıyorduk. Şu satırda, şu tutarın üstündeyken Ctrl G'ye basalım. Tüm satır değil, bütün evraktaki satırları ayırmak istiyorum ben. Tüm evrak diyorum. Vergi ayır diyorum. Enter diyorum. Bakıyorsunuz 5000 lira KDV dahil 5000 lira olmuş. Bitti işimiz. Kaydediyoruz. Tamam diyoruz.
Evrak döke geliyoruz. Evrak dök kısmında dosya seç diyorsunuz. Dosya seçten şunu seçiyorsunuz. Fatura düğün salonu. Tıklıyorsunuz iki kere, şu ekranı sığıyor, mesaj ekranı. Buna da devam diyorsunuz. Faturanız görüntüleniyor. Bu şekilde görüntülendi. Bakalım. 5375. Hepsine yiyecek içecek bedeli yazdı. Orayı tek satır olarak göreceksiniz. Sadece yiyecek içecek bedeli 4629.63. Daha sonra 5000 lira ve 5000 Türk Lirası diye faturanızı buradan bende yok tabi. Sizde görünecek o. Yazıcınızı, Epson yazıcınızı seçip tamam deyip yazdırıp işiniz bitiyor. Daha sonra bunu kapatıyorsunuz ve işimiz bitiyor. Kolay gelsin diyorum ben size.